13. soruda resimdeki televizyonlardan küçüğünün kısa kenarı arkadaşlar 5 üzeri 2'dir. Buradan bahsetmiş arkadaşlar. Büyüğünün uzun kenarı ise 10 üzeri 2 olarak bize verilmiş. Bu kenarların uzunluklarının arkadaşlar oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormaktadır soruda arkadaşlar. Öncelikle kısa kenar bölü uzun kenar dersek arkadaşlar 5 üzeri 2 bölü 10 üzeri 2 olacaktır. 5 üzeri 2 arkadaşlar 25'tir. 10 üzeri 2, 2 tane 10'un çarpımından 100'dür. Bu durumda arkadaşlar oranları aslında 4'tür. Seçenekleri inceleyecek olursak arkadaşlar burada paydası parantez olmadığı için arkadaşlar eksi 4'tür ama önünde eksi olduğu için eksi 1 bölü eksi 4'ten artı 1 bölü 4 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır.